Gençler, Puff Diddy'nin cezası belli olmuş. Puff Diddy'yi unutmadınız değil mi? Şu herif. Geçen sene falan da değil mi bu olayları böyle? Bu olaylar olurken ben diyordum ki bu adam bir daha hapisten çıkamaz. Allah'ım çürüyecek orada çok şükür falan diyordum abi. Ne kadar ceza almış biliyor musunuz? Saçını başını yolarsın. Adam sadece 50 ay ceza almış. Hapis cezası. Bir de üzerine limonata verseydiniz. Yemin ederim şaka gibi. Bak gerçekten şok oldum. Bütün dünya önünde adamı rezil ettik. Hakkında çıkmayan şey kalmadı. Bütün şeytanlıkları ortaya çıktı. Adam yine de gitti sadece 50 ay hapis cezası aldı abi. Şaka gibi. Ve avukatları en başta 14 ay ceza istemişler sadece. Ah 14 ay verin Puff Diddy'ye falan demişler. Oldu bir de ödül verseydik adama sapık diye, manyak diye. Ve avukatları 14 ay istiyor ama karşı tarafta diyor ki 11 sene ceza verin bu şeye, anladınız? Ve mahkeme diyor ki yok 50 ay ceza veriyorum ben. Bu 50 ay dışında bir de 500 bin dolar ödemesi gerekecekmiş. Onun için o 5 kuruş zaten bakma. Para çok yanlış insanların elinde arkadaşlar gerçekten. Bu kararın verildiği duruşmadan sonra mahkeme heyeti için herkes ayağa kalktığında Diddy de kalkıyor tabii ki. Ayağa kalktığında hayatını mahvetti eski karısı Cassie'den özür dilemiş bir de. Bu var ya onun o manyak kafasında şey gibidir böyle hani şov yapıyor gibidir bak <laughs> bir şey olmadı gibi. Bir de abi bir de bu adam Eylül 2024'ten beri falan zaten hapiste ya. Hapis derken tutuklu yani. Çünkü dava sürecindeydi. Ve bir senedir falan orada olduğu için bu 50 aydan yani 4 seneye falan denk geliyor. İndirim kazanabilirmiş bir de üzerine. Var ya bu adam zaten tehlikeliydi, manyağın tekiydi. Şimdi çıktığında hiç tutamayız bunu. Kim bilir neler yapacak. Korkunç. Yine zengin ve ünlülere kimse hiçbir şey yapamıyor. Olan yine o kadar sayısız başına iş getirdiği insan oldu abi. Ha bir de Diddy ne yapmış biliyor musunuz? Gitmiş Donald Trump'tan af istemiş. Bunu direkt Donald Trump söylüyor bu arada. Bu pazartesi yaptığı konuşmada söylüyor. Diddy benden onu affetmemi istedi diyor. Ve bu ne demek? Amerikan başkanı seni af ediyorsa yani pardon veriyorsa sana ceza yazmadan suçsuz sayılabiliyorsun abi. Yani bir de bunların üzerine Trump gidip aa Puff Diddy'yi ben affediyorum ona af verdim derse bu adam hiçbir şekilde yatmadan çıkarsa ne diyebilirim ki?